Sayısal loto veya özel bir kupon tutturmadığınız takdirde bir günde zengin olamazsınız dostlar. Bu yüzden bugün yapmış olduğunuz herhangi bir yatırımdan bir günde bir zenginlik beklemeyin. Böyle bir olay yok dostlar. Eğer doğru zamanda yatırım yaparsan bir gün zaten zengin olacaksın. Örnek vermek gerekirse bundan tam 9 yıl önce ekonomi okurken bizim normal bir Borsa İstanbul grubumuz vardı. Biz bu grup içerisinde Borsa İstanbul'da sürekli analiz yapar, sürekli yatırım yapardık dostlarım. 5 lirayla, 10 lirayla, 15 lirayla işlemler açardık. Tabi o zaman da kripto paraya girmezdik. Sadece Borsa İstanbul, emtia ve buna benzer bono tahvillere girerdik. Arkasından dostlar ne oldu biliyor musunuz? İlk bir yıl neredeyse para kazanmadık. Ama artık 3-4 yıl sonra yapmış olduğumuz yatırımlar vadesi geldiğinde bizlere hatırı sayılır para kazandırmaya başlamıştı. Ve ben ilk arabamı üniversite 2'de almıştım. Üniversite okurken ben spor bir araba almıştım. Bu çok iyi bir şeydi yani. Ve şu anda ben o spor arabayı bayağı bir büyüttüm. Üstü açık süper bir spor arabaya çevirdim arkadaşlar. Yani bu birazcık da zamana bağlı. Kimse bir günde zengin olmaz. Yani emtiadır, borsadır, tahvildir, bonodur, Borsa İstanbul'dur, kripto paradır, altın, gümüş ne ararsan. Bak neye yatırım yaparsan yap arkadaşım. Bir günde zengin olmak diye bir kural yok. Sayısal loto tutturmadığın takdirde bir günde zengin olamazsın. Bunu sana söylüyorum. Bu yüzden herhangi bir kripto para yatırım yaptığınızda lan yarın zengin olmazsam satarım diye bir duruma girmeyin. Şu an en dipteyiz. Neyse dibin dibindeyiz arkadaşlar. Belki daha düşecek ama sen bugün aldığın bir kripto parayı 2 yıl sonra tahmin edemeyeceğin bir rakamla satabilirsin. Bunu asla unutma. Kimse Bitcoin'in bir anda 64.000 olacağını bilmiyordu. Bu bir günde zengin olma muhabbeti kamu spotu bittiğine göre artık yavaş yavaş videonun başlığına geçebiliriz. Birinci kripto paramızdan başlamak istiyorum. Gerçekten de tutumunu çok beğendim. O kadar kötü bir piyasa içerisinde yeni çıkan bir kripto para olmasına rağmen kendisinin adını duyurdu ve gerçekten de kendini bir dirençte sabitleyebildi. Çoğu kripto paranın yapamadığını bu kripto para harbiden yaptı arkadaşlar ve çok hoşuma giden bir yön bu. Zaten fark ediyorsanız arkadaşlar artık MACD sinyali de tam anlamıyla güçlü al vermekte dostlarım. Yani artık alım yapın diyor. Ben sıkıştım diyor. Al beni diyor. Dipteyim artık ben diyor. Kardeşim diyor, kendini zorluyor. Ki zaten düşen üçgen formasyonu kırdı. Yukarı yönlü bir hareket olma ihtimali çok çok fazla arkadaşlar. Ya bu yüzden Azero'yu seviyorum açıkçası. Ben diplerden, yani bulunduğu bu bölgeden, şu 60 olduğum bölgelerden yatırım yaptım. Bak şu da olabilir. Bak sana söyleyeyim mi? Ya bu benim hiç umurumda değil arkadaşlar. Buradaki kripto para bura gelebilir. Bak bura gelebilir, gelmeyebilir demiyorum ben. Bak bura olabilir. Hani sağlam bir proje ama bura kadar da gelebilir. Belki dibine ATH'ın tamamlama yerine de gelebilir.
Bak buraya da gelebilir. Ama sana şunu söylüyorum. Ben bu kripto parayı yarın zengin olacağım diye almadım. Ben bu kripto paranın projesini beğendim. Kötü piyasadaki tutumunu beğendim. Kötü piyasa halindeki hacmini beğendim. Ve çalışanlarının CEO'sunu beğendim. Proje çok sağlam. Yeni bir blockchain zincirinden bahsediyorlar arkadaşlar. Her gittikleri konferansta büyük ödüller alıyorlar. Her gittikleri yerde kabul görüyorlar bu proje. Bu yüzden arkadaşlar bana bu proje uygun gibi geliyor. Ben bu projeyi şimdi alırım. Ben bu projeyi 5 yıl sonra satarım. Veya 2 yıl sonra satarım. Veya 1 yıl sonra satarım. Ama bana bu proje hatırı sayılır bir para verdiği zaman satarım. Ama bugün ben bu projeyi alıp da bugün aldım bura düştü. Ya olmaz ki o zaman ben bunu satayım diye bir şey yapmam. Stop koyarım. Alttan bir daha alırım. Ki açıkçası ben buna stop koymadım. Çünkü bayağı bir dipte zaten arkadaşlar. Biraz daha dibe düşebilir. Olabilir. Alttan ekleme yapabilirim ama daha da stop koymayı düşünmüyorum buna. Tabii stop koyamazsınız. Yine de stoplu olun. Belli bir bölgeye gelin satın arkadaşlar siz. Azero aldım. Yani sen almak istersen alabilirsin ama stop koymayı muhakkak unutma. Azero güzel bir yeni blockchain zinciri söyleyemiyorum. Blockchain zinciri kuran bir sistem. Güzel bir sistem projesi, bayağı bir laf getiriyor, söz getiriyor arkadaşlar. CEO'su çok çalışıyor. Elinden geldiğince tutmaya çalışıyor ve düştüğü halde bile bazen yükselişler dengelemeye çalışıyor dostlarım. Şu anda baktığımız takdirde ATH'ını buraya kadar yaptı. Yükselişini 3.08'e kadar yaptı. Ben en kötü ihtimalle bir daha gelişinde, yani 3 nokta vermesi, 3 dolar gelmesi de arkadaşlar, ben en kötü ihtimalle biliyorsunuz ki normal bir yükselişlerde şu tarz bir yükseliş bekliyorum arkadaşlar. Niye dersen ATH'ın üzerine bak kaç yapmış abi. ATH üzerine toplamda %142 bir yükseliş yapmış. Genelde bir yükselişten yani %10 daha fazla oluyor. Yani %60 %55 gelme ihtimali çok çok fazla. Hani gelme ihtimali var. Geldiği takdirde 4.8'den satabilirim. Belki 4.8 olmaz. Belki 5 olur. Belki 6 dolar olur arkadaşlar. Ama sen düşünsene bundan 1 milyon tane alıyorsun ve 1 milyon tane Azero bir anda 6 dolar oluyor. Mükemmel kar. Çok güzel bir kar arkadaşlar. Haberin olsun tabii 1 milyon alma da. <laughs> Yani <laughs> ben aldım ama sen yani kafana göre ne yapmak istiyorsan onu yap yani. Anlatmaya çalıştığım nokta bu. Birincisi Azero dostlar. Azero'yu seviyorum. Umarım güzel yerlere gelir diye düşünüyorum. MACD sinyali günlükte güçlü al veriyor arkadaşlar. Bu güzel bir şey, güzel bir hamle. Yani bizim için iyi şeyler olabilir. Yani baktığımızda 4 saatte ne veriyor? 4 saatlikte de arkadaşlar 4 saatte zayıf bir al ve zayıf bir sat vermekte arkadaşlar. Bizim için günlük parite şu an önemli. Çünkü artık arkadaşlar biliyorsunuz ki günlük bakılıyor şu anda. Pek 4 saatlik bakılmıyor açıkçası. Her günlük bakımda bizim için şu anki sinyal güzel bir al sinyali bulunmakta. Yani bu bizim için güzel bir haber yani. Diğer düşündüğüm kripto para Sol arkadaşlar. Sol gerçekten de o kadar çok, bak şu düşüş var ya. Şu düşüş Luna gibi olabilirdi. Bak olabilir. Daha önce de oldu bak. Burası da aynı mantık. Şurası da aynı mantık. Bu haftalık bu arada, günlük değil arkadaşlar, haberiniz olsun. Şimdi bu düşüşlerin sebebi yazılımsal hatalar.
Aynı zamanda Luna'nın çöküşü ve aynı zamanda ABD'nin enflasyon faizleri, FED faiz arttırımı ve piyasanın kötü gidişatı, tabii ki de hepsi üste gelince Sol de buna açıkçası etkilendi. Hani Bitcoin etkilenmişten Sol'un etkilenmemesi imkansız zaten arkadaşlar. Ama baktığımızda biliyorsunuz ki arkadaşlar şöyle bir olay varken, yani şu mantıkta olan bir kripto para hala bu düzeydeyse o kripto para kendini tutabilen bir kripto para. Yani ben açıkçası Sol'den alım yaptım. Ama Sol'e nasıl alım yaptım? Yani stoplu bir alım yaptım arkadaşlar. Hani bu düşüş bazı yazılımsal hatalar olabiliyor. Ve bu hatalar da gerçekten de kötü etkiliyor arkadaşlar grubu. Bakın biliyorsunuz geçen bir yazılımsal bir hata oldu gene Sol'de ve bir düşüş yakalandı böyle. Bu düşüş tabii ki de güzel bir düşüş olmadı ama tekrardan kendini toplayabildi. Bu da artık Sol'ün kendini tam anlamıyla adapte edebildiğini gösteriyor arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz Sol'de bayağı bir yazılımsal hatalar oluyordu ama artık yavaş yavaş kendini topluyor ve fark ettiğimiz takdirde MACD'ye baktığımızda MACD'de de bir gene güçlü, pardon güçlü demişim, bu güçlü değil. Bu bir arkadaşlar şey sinyali. Zayıf al sinyali, yani zayıf bir şekilde alımlar şu an mevcut arkadaşlar günlük parite içerisinde. Bakalım, aslında buradan da bakmakta fayda var. Yani zayıf allar daha çok mevcut. Burada tabii tam olarak göstermiyor. Zayıf allar daha çok mevcut dostlarım, haberiniz olsun. Yani şu anda ben stoplu bir alım yaptım. Stopumu tam da şu noktaya koydum. 31.79 noktasına koydum arkadaşlar stopu. Alımlarımı ben buradan yaptım. Hani ben bunu aldım ama ben bunu yarın zengin olacağım diye almadım. Bu bana belki piyasa bir yıl sonra düzeldiğinde güzel bir gelir getirecektir. Niye? Çünkü daha önce abi 258'e kadar çıkan bir kripto para. Bak her yaptığı yükselişe de bayağı ortalama yüzdelik olarak yükseliş var. Baksanıza şu tarafa. Şöyle bir göstereyim size. Hani yükselişi her çıktığında %31, %30 yükseliyor arkadaşlar. Gene böyle bir şey yaptığınızı düşünün. Ya en kötü ihtimalle 300'e kadar gelme ihtimali var ya. En kötü ihtimalle. Anlıyor musunuz? En kötü bir ihtimalle buralara kadar gelme ihtimali var bu kripto paranın. En kötü ihtimalle. Yani bekleyeceğiz. Piyasa düzeldiğinde gelebilir, gelmeyebilir diye bir şey yok. Çünkü her yaptığı ATH'da biraz daha yükseliyor. Her yaptığı ATH'da biraz daha yükseliyor. Anlayacağınız zaten biliyorsunuz ki fark ettiyseniz hala bir yükseliş trendinin içerisinde. Bak hala bir yükseliş trendinin içerisinde uzun boylu olarak. Hala bir yükseliş trendi var burada, bak görüyor musun? Hala ben ölmedim, ben bitmedim, ben Luna değilim demeye çalışıyor. Hala yükselmeye çalışıyor bu kripto para. Bu güzel bir haber dostlar. Diğer bir kripto paraya ki benim balinası olmaya çalıştığım bir kripto para. Şu anda yaklaşık 58 tane Ethereum'um var. Onu yükseltmeye çalışıyorum. Elimden gelince bu Ethereum'u 200-300 tane yapmaya çalışıyorum. Elimden geldiğince her ay Ethereum almaya çalışıyorum arkadaşlar. Tabii ki de bir tane Ethereum alamasam da her ay ya dörtte biri kadar bir Ethereum almaya çalışıyorum. Haberiniz olsun. Yani sürekli olarak Ethereum ekliyorum. Çünkü Ethereum'dan beklentim çok çok büyük arkadaşlar benim. Daha önceki Ethereum yükselişine baktığımızda şöyle bir yükseliş görmekteyiz arkadaşlar. Bakın.
Çok güzel bir yükseliş görmekteyiz. Bu da güzel bir ATH yapmış arkadaşlar burada. Yani bu da ne kadar bir yükseliş? Yani %26 bir yükseliş var. Her çıktığında %10 bir yükseliş arttırıyor dostlarım. Buraya geldiğimizde %10 koyduğumuz üzerine %36 yapar arkadaşlar. Bu da 6600'e denk geliyor arkadaşlar. Bakın 6600'e denk gelmekte. 6600 düşünsenize sizin 50, benim 58 tane şu anda atıyorum size ya da atıyorum 50 tane Ethereum var. 50 çarpı 6'dan siz hesaplayın arkadaşlar. Şu anda 1000 dolar, 1800 dolar Ethereum. Mükemmel para ve ben bunu bir gün içinde zengin olacağım diye almadım arkadaşlar. Yavaş yavaş, ya her şey yavaş yavaş. Piyasa bir anda gelmez arkadaşlar. Piyasa bir anda gelmez. Yavaş yavaş gelir. Ve şu anda baktığımızda, şu an haftalık bakıyoruz bu arada. Günlük pariteye baktığımızda zayıf bir al potansiyeli görmekteyiz Ethereum'da. Ben zaten arkadaşlar 1400, 1600'den bir alımlar yaptım. Ya pardon, ne 1600'ü? 1703'ten 1704'ten bir alım yaptım ben arkadaşlar şu anda. Zaten bildiğim kadarıyla bu yıl en çok düşenlerden bir tanesi 1700 oldu ve en az düşen kripto para da Ethereum arkadaşlar. Şu anda en az düşen kripto paradan bir tanesi Ethereum. Hala yükseliş trendini tutan bir kripto para ve ben bayağı bir sağlam buldum. Bu kadar sağlam olduğunu hiç düşünmüyordum. Bu yüzden artık Ethereum'cuyum arkadaşlar. Ciddi anlamda. Ve diğer bir kripto para Bitcoin arkadaşlar. Bitcoin kaç tane yapmışız lan biz? 5 tane değil mi? Aynen 5 tane. Bitcoin zaten yani almanız gereken bir kripto para arkadaşlar. Hani şu anda alsanız da zarar edeceğinizi düşünmüyorum açıkçası. Ben hani diyelim geldiğinizde 29'dan alım yaptınız. Ben 29'dan bir alım yaptım. 27'den bir alım yaptım. 26'dan bir alım yaptım arkadaşlar. Yani alımlarımı 3 alımlar olarak yaptım. Şu an en dipteyim. Artık bu saatten sonra alım yapmayı düşünmüyorum ben Bitcoin ile alakalı. Bitcoin isterse 19.000'e gelsin. İsterse Bitcoin en baştan kalksın 11.000 olsun. Umurumda değil. Çünkü niye? Bu kripto paranın en baştan buraya geleceğini biliyorum. Bugün gelmezse yarın gelir. Yarın gelmezse ondan sonra gün gelir. Ama gelir. Zamanı gelince o en başına gelir. Niye? Daha önce çok düştü arkadaşlar. Daha önce kaç defa ATH yaptı? Bakın. Daha önce ne yaptı? Daha önce ta 19'lara kadar çıktı Bitcoin. Ne oldu sonra? Pat 3'lere kadar düştü. Ama sonra en baştan çıktı, ne oldu? 67 bin lira kadar çıktı arkadaşlar. 69 bin lira kadar çıktı. Yani düşebilir. Ben düşmesinden yana sıkıntı değilim. Ben 9 yıldan beri bu piyasanın içerisindeyim. Ve çok düşen kripto para, çok düşen borsa gördüm, çok düşen tahviller gördüm. Ama en baştan doğru yükselişine de şahit oldum arkadaşlar. Ve ben asla o şeyi pişmanlığı yaşamak istemiyorum. Ben buraya attım, bekliyorum arkadaşlar. Bekleyeceğim. Benim öyle yani herhangi bir şeyim yok. Böyle bir nasıl diyeyim size sıkıntım, sorunum yok arkadaşlar. Yine diğer bir kripto bnb arkadaşlar. bnb zaten biliyorsun CZ'nin en max paralarından bir tanesi ve hala yükseliş trendi tutmakta arkadaşlar. Görmektesiniz ki hala bir yükseliş trendinin içerisinde yatay dirençli içerisinde de şöyle baktığımızda tutmaya çalışıyor kendisini. Hala bir en altta pump yapmak süresi devam ediyor arkadaşlar. Benim için 214'e kadar da hala gelmediği sürece bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum arkadaşlar. Güzel bir yükseliş tamamlamaya çalışıyor elinden geldiğince. Biliyorsunuz geçenlerde bnb ile ilgili bir soruşturma başlatıldı ama ona rağmen yine de kendini tutmayı başardı arkadaşlar. Yani 280'e kadar düştü, sonra gelen baştan yükselişini tamamladı. Haftalık bu, pardon ya, ben niye haftalık bakıyorum? Günlük bakmam lazımken haftalık bakıyoruz.
Evet, genel anlamda baktığımızda bir tane zayıf bir al var, zayıf bir sat var arkadaşlar burada. Haberiniz olsun. Zayıf satlar var burada şu anda. Yani şu an satış yapılıyor ama genel anlamda baktığımızda güçlü al potansiyelini burada görmekteyiz dostlarım. Bu güzel bir haber bizim için. Hani güçlü al da var ama hani zayıf satlar var. Yani güçlü alımlar var ama zayıf satlar da bulunmakta dostlarım. Hacimsel olarak büyük alımlar var ama satışlar olarak da küçük satışlar bulunmakta. Haberiniz olsun. Yine stoplu bir şekilde BNB alınabilir. Yani benim için şu anda yıldızlı olan 5 tane kripto para bu arkadaşlar. Azero, Sol, Ethereum, Bitcoin, BNB. Hani tabii ki de herkes istediği gibi eleştiri yapabilir. Ve bir tane durumdan bahsetmek istiyorum ben arkadaşlar. Telegram'da biliyorsunuz ki, ya Telegram değil daha doğrusu, biz arkadaşlar kaldıraçlı işlem eğitim vermekteyiz. Burada Discord'da günde ortalama 6000 dolarla 5000 dolar arasında kazanç sağladığımız zamanlar oluyor bizim. Mesela dün ortalama 6-7 bin dolarlık bir para kazandık. Bak burada bir tane 3009 mesela. Mükemmel bir şey bu dün geceden sadece dostlarım. Ya kazanç sepetleri kendiniz görüyorsunuz. Neredeyse zarar bile yok arkadaşlar. Neredeyse zarar etmiyoruz zaten. Zararımız neredeyse hiç yok dostlarım, haberiniz olsun. Var ama yani yaptığımız kar içinde zararın pek de şey görmüyorsunuz yani. Hep %80, %90, %553 yani karları kendiniz görmektesiniz arkadaşlar. Bu mükemmel karlar bunlar. Yine aynı şekilde bu karlarımızı Telegram grubunda paylaşıyorum dostlarım. Mesela atılan WhatsApp mesajlarını göstermek istiyorum ben size. İşte bu bizim yapmış olduğumuz analizler. Mesela ya tabii hocam sizin yönettikleriniz sayesinde demiş mesela. Diğer arkadaşımız yakıyor bu adam demişim. İşte para kazanıyor. Yine yakıyor demişim. Güzel paralar kazanıyor. Bu benim yapmış olduğum bir reklam. Bak burada pump verdik bir tane. Pump olan bir kripto paramız var yine aynı şekilde. Burada görmektesiniz. Yine yapılan analizlerin birebir danışmanlıklarını göstermekteyim arkadaşlar. Elimden geldiğince. Bak bu mesela dün yapmış olduğum 125x bir analizden bahsediyorum. Yine %125x'ten 241 yükselişten bahsediyorum. Burada MXC Global, diğer arkadaşlarımızın yapmış olduğu analizlerimizin şeyi. Bu da benim tutmuş olan bir analizim.
Dün yaptığım analizde
Ethereum ve Bitcoin'e ilgili analiz yapmıştım. Analizleri tutmuştu arkadaşlar. Güzel para kazanmıştık tekrardan. Burada görmektesiniz. Arkadaşımız daha 2-3 saat içerisinde üyelik almış ve 2-3 saat içerisinde ana parasını çıkartmış ve karını almış bulunmakta şu anda. Yani elimden geldiğince bu işi istekli ve güzel bir şekilde yapıyorum arkadaşlar. Sürekli analizler paylaşıyorum. Muhakkak Telegram grubuna hepinizi bekliyorum arkadaşlar. 9000 kişilik çok tatlı bir Telegram grubuyuz. Peki bir şey diyeceğim. WhatsApp grubunda danışmanlığı nasıl alacaksın? Onu da sana söyleyeyim güzel kardeşim. Bak şimdi. Buraya geliyorsun. Kanalın Lord Crypto kanalına katıl üzerinden.
Kripto para.
Bu ne? Ha. Katıl üzerinden kanalın kralını aldığın takdirde 350 TL kanalın kralını aldığın takdirde WhatsApp grubuna geliyorsun ve Discord grubuna geliyorsun. Ve günlük olarak sinyallere katılabiliyorsun ve para kazanıyorsun. Kaldıraç işlem eğitimi birebir eğitim veriliyor. Şu anda birebir eğitimde ortalama 15 kişi var. Kontenjan yok ama birkaç ay içerisinde ya da bir ay içerisinde kontenjan yenilenebilir arkadaşlar. Hani isteyen arkadaşlarımız bunu takip edebilirler. Yani benim eğitim verdikten sonraki bıraktığım kişiler bir dakikalık işlemlerde para kazanabiliyorlar, haberiniz olsun. Şimdi de bana şunu söylemeyin. Lan oğlum ne kadar güzel la adam eğitim veriyor, para kazanıyor. Arkadaşlar bakın, ben ekonomi yüksek lisans mezunuyum. Benim işim ekonomi.
Hani borsa ki ben yüksek lisansımı borsa tezi üzerinden yazdım. Ben işim borsa yani. Kripto para borsası olsun, emtia borsası olsun, işte Borsa İstanbul olsun, Amerika, İngiltere borsası olsun, ne bileyim bono tahvil hisse senedi tarzı işler benim işim. Bunların eğitimini aldım. Elimde bir sertifika var ve bunların eğitimini veriyorum ben. Hani bu benim işim. Şimdi bir öğretmen nasıl dershanede bedava çalışmıyorsa ben de tabii ki de eğitimimi verirken bedava iş yapmayacağım. Hem sizlerle trader yapıyorum, para kazanıyorum, hem de size eğitim vererek para kazanıyorum. Ben asla bu konularda yalan söylemem. Benim işim bu arkadaşlar. Ben bir girişimciyim bu konuda. İsteyen arkadaşlarımız gelir, istemeyen arkadaşlarımız gelmez. Ama aşağı saygısızca, lütufsuzca bir yorum yapmayın. Hani herkes kendi işini yapıyor. Sen bir sucusun. Gidip bedava herhangi bir evin suyunu, musluğunu tamir eder misin? Etmezsin. Sen bir elektrikçisin veya sen bir marketsin. Bedava mal verir misin? Bedava gidip elektrik tamiri yapar mısın? Yapmazsın. Ben de bir eğitimciyim. Bedava eğitim vermiyorum kardeşim. Benim eğitimim paralı ve ben de işimi yapıyorum. İşimi yapan biriyim. Ona göre gel, ona göre git. Yani sadece bunu yapan ben değilim. Bunu yapan bir sürü analizci var. Kripto Kemal yapıyor, Kripto Expert yapıyor, efendime söyleyeyim coin mühendisi yapıyor. Hepsinin bu tarz sepeti, coin'i bulunmakta ve hepsinin bir kaldıraçlı eğitim bulunmakta. Ve piyasadaki en ucuz, elimden geldiğince ucuz tutmaya çalıştım. Çünkü niye ucuz tutuyorum? Ben o arkadaşlar gibi şey yapmıyorum. Hani sadece sinyal vermiyorum. Ben hem trade yapıyorum hem de sinyal veriyorum. Siz de vermiş olduğum sinyale ben de giriyorum. Oradan para kazanıyorum hem de sizden para kazanıyorum. Bu yüzden ben bu parayı 350 TL'yi tutmak zorunda kaldım. Bazı arkadaşlarımız bunu 400 dolar gibi, 5 dolar gibi paralar alıyor. Haberiniz olsun. Ben elimden geldiğince küçülttüm. Haberiniz olsun. Öyle yüksek meblağ tutmadım. Gidip araştırabilirsiniz, bakabilirsiniz arkadaşlar. Bu size kalmış tamamen. Haberiniz olsun. Hepinizi Telegram grubuna ve WhatsApp grubuna bekliyorum arkadaşlar. Gelip buranın daha işleri görebilirsiniz. Arada pump da veriyorum burada. Adam pump yapıyoruz arada burada. Haberiniz olsun arkadaşlar. Yani muhakkak hepinizi burada bekliyorum. Güzel güzel takılıyoruz burada. Evet. Kendinize iyi ve cici bakın. Hepinizi öpüyorum. Bay bay diyorum. Bu konuda şunu söylemek istiyorum. Yatırım tavsiyesi demek değil de bak abi dürüstçe biz burada işlem açıyoruz, işlem veriyoruz. Yatırım tavsiyesi demesek de bu ister istemez yatırım tavsiyesi oluyor. Stopsuz işlem yapmayın. Sorumluluk size ait. Stoplarınızı koyun. %5 stop süreniz olsun. Bak yatırım tavsiyesi vermiyorum ama bunlara ben işlem yaptım arkadaşlar. Haberiniz olsun yani, tamam mı? Sonra gelip de buraya yatırım yaptım, unuttum vesaire yazmayın. Kesinlikle ama kesinlikle arkadaşlar şunu söylüyorum. Stoplarınızı koyun. Yatırım tavsiyesi değildir, sorumluluk size ait. Kendinize iyi bakın. Bay bay.